الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Selamun aleyküm. Hayıreli Derneği ekibi olarak Afrika Tanzanya'dayız. İnsani ve İslami hizmetlerimize devam ediyoruz. Müslüm Yıldırım eşi Tuğba Yıldırım niyetine adak kurbanını keseceğiz. Rabbim hasenini kabul eylesin. Amin. Rabbim Müslüm ve Tuğba kardeşlerimizi ve ailelerini görünür görünmez kazalardan, belalardan, dertlerden, tasalardan, acizlikten, tembellikten, borç altında ezilmekten, nefis ve şeytanın şerrinden, cehennem azabından, kabir azabından, ahir zaman fitnesinden muhafaza eylesin. Amin. Rabbim evlatlarını kendilerine dünyada yardımcı, ahirette şefaatçi eylesin. Amin. Allah ebeden razı olsun. Kardeşim bu kurbanın kesilmesine seni vekil tayin ettim.
Allah'ım kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbim kabul ve makbul eylesin. Amin, amin, amin. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Afrika Tanzanya'dayız. Bizlere emanet etmiş olduğunuz kurbanlarımızı kestik. Bölgemizde yaşayan fakir ve muhtaç ailelere bu kurban etlerinden dağıtıyoruz. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Rabbim rızıklarınıza bereketler ihsan eylesin. Rabbim alem İslam'a birlik, beraberlik, ittihat ihsan eylesin. Rabbim Gazze'deki, Filistin'deki mücahit kardeşlerimizi muzaffer ve galip eylesin. Rabbim ümmetin evlatlarını ahir zaman fitnesinden, kabir azabından, cehennem azabından muhafaza eylesin. Rabbim Gazze'deki, Filistin'deki mücahit kardeşlerimizi muzaffer ve galip eylesin. Tanzanya'dan selamlarımızı iletiyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.